Dedim sen ne sana yardım.
What's he saying, Demo?
Babadan gelen bir soy var doğudan yetişip gelir Avrupa'ya sorup duranlara cevabım yetmiş beş doğu Ardahan. Gerçek plaka. Utanacağım bir şey yok onur duyulandır ilk sırada unutup ölen olursa gömüleceğim yer köyün ortasında tarihi sazcısı unutuldu hakkı babadan gelir bu konuda kahpe falan olamaz toprak olur günlerin sonrasında.
Sen delisən, dedim bülbül sadalısan, dedi səhər
Toprak olur günlerin sonrasında. Özüm atadan sağlam ise berk gelir dayıdan. Budur beni yaratan. Borçluyum her gün yaradanımdan. Neşeme dokunan olursa laciverte boyanır peşin sıra kesin kısas kurala uymayan oyunu bozan bulunur peşin kira. Kardeş olmaz bizim senin olmaz bu konuda yutan yılan boynuna sarılır kalıplara kaba olur ama kabaca saymaz asla bu konuda kesin yanı sıra. Teze kokuyu burundan alınınca buraya kadar yalanı kokar deneme sürümü olan kızar bir ay sonra kafasına göre hislerini donar. Bilmezler benim çılgın kalbim çıldır gölü dibine kadar donar üzerine kayık ile atları koyar kayan insanlar karlar üzerinde suratına sevinci konar.
Atarım ben, dedi kahkah atarım. Dedim yüzüm şemsiz,
Sevinci konar. Belki de atalarım gibi kalbime olmuş konar göçer insanları koruyup gömer karların dibine kalıp sıra. Dedeler bebelere haklarıyla piyasa için beste kuranlara sebep olarak gözlerinde sürekli para. Sorunu yok çünkü helal olan gözükür dalgalarla bize vuran kara. Toplanır kitapta yazan ozanı benim toplamayı yapan ölçümü sadece tartıda hece bakarsak olmaz kararı bakar anne tarifi tartıda olmaz ama tadı harika. Çünkü tecrübe konuşur burada. Peki ya burada değişmez bu diyardan Dilara'ya. Hakkıdır ezelden beri bu konuda sözü yazan.
Atarım.